Tekrar merhaba türev meraklısı arkadaşım. Şimdi türevin uygulamalarının ikinci dersine geldik. Azalan ve artan fonksiyonlar. Gerçekten türevi baştan beri izliyorsan ve hala izlemeye devam ediyorsan tebrik ediyorum, sen bu işi yapacaksın. Tamam. Şimdi bu türev artan ve azalan fonksiyonlarda nasıl işimize yarıyor bunu öğreneceğiz. İlk başta artan fonksiyon nedir onu bir öğrenelim. Bak arkadaşım, kitaplarda, kitaplarda şöyle bir anlatım var. Diyor ki bir fonksiyonun diyor aldığın x değerleri arttığında karşılarında görüntüleri de artıyorsa bu fonksiyon artandır. Yani x iki x birden büyükken x ikinin görüntüsü de f x iki f x birden büyükse bu fonksiyon artandır. Yani Türkçesi şu. Sen bir x bir değeri aldın. Bak görüntüsü nerede çıktı? Burada. Eğer bu x biri büyütürsen, daha büyük bir x iki alırsan bunun görüntüsü daha büyükse bu fonksiyon artıyordur. Yani x değerlerini artınca karşılarındaki görüntüler y değerlerinde artıyorsa bu fonksiyon artan diyoruz. Bunun türevle ilişkisi şu. Sana verilen fonksiyonun türevini aldığında türev sıfırdan büyük çıkıyorsa, pozitifse f fonksiyonu artandır diyeceksin. Artıyordur kesinlikle, tamam mı? Fonksiyon türevini alacağız. Sıfırdan büyükse artan fonksiyon diyeceğiz. Geometrik yorumuysa şöyledir. En kolay ve basit şekli, sana bir tablo yani bir grafiği verildiği zaman sen x değerlerinde sağa doğru gittiğinde, biliyorsun sağa doğru gittiğince x'ler büyür sayı doğrusunda. Sağa doğru gittiğinde fonksiyonun grafiği yukarı doğru çıkıyorsa bu fonksiyon artandır. Bak şimdi ben sağa doğru gittiğimde grafik sağa doğru artıyor, gördün mü? Yukarı çıkıyor. Bak x değerleri sağa doğru gittiğinde grafik yukarı doğru çıkıyor. Demek ki fonksiyon artan. Grafiğinden böyle yorum yapacaksın. Bu teorik anlatımı x değerleri artınca görüntülerin artması lazım. Büyümesi lazım. Türev anlamında yorum nedir? Türevini alınca pozitif olması lazım. Hadi bir de azalanı görelim. E tabii ki bunun tam tersi. Anlıyorsun hemen. Bak grafik boynunu büktü, hemen aşağı doğru eğilmeye başladı. Buradaki teori de şu. Eğer ki x bir küçük x iki daha büyükse ve f x iki küçük f x bir büyükse bu fonksiyon azalandır. Yani şunu demek istiyor. Sen bir x bir değerinde küçük bir değerde bir görüntü buldun. Şurada. X'i büyüttün. Daha büyük bir x değerinde daha küçük bir görüntü buldun. X'i arttırırken görüntün aşağı doğru azaldı. Gördün mü? Bu fonksiyon azalandır. Aynı şey burada da var. Bak x birin değeri büyükken x iki daha büyük bir x değerinde küçüldü. Gördün değil mi? Bu fonksiyonlar azalandır diyeceğiz. Grafiğini nasıl yorumlayacağız? Sağa doğru gittiğinde eğer ki grafik aşağı doğru eğiliyorsa bu azalandır. Bak bu tarafa doğru grafik aşağı doğru iniyor. Bak sağa doğru x'ler gittiğinde büyüdüğünde, hani burada bir, iki, üç, dört, beş var. X değerlerini arttırdığında bak grafik aşağı doğru iniyor. Tamam, sağa doğru aşağı iniyorsa bu azalandır diyeceğiz. Türev anlamındaki yorumu nedir? Fonksiyonun türevi negatifse bu fonksiyon azalan fonksiyondur diyeceksin. Türevi burada uygulayacaksın. Peki.
Hemen uygulayalım. İlk örneğimiz grafikle. Demiş ki fx fonksiyonu şöyle dalgalanmış. Fx'in hangi aralıkta artan ve azalan olduğunu inceleyelim. İnceleyelim. Bakıyorum şimdi ben sağa doğru geldikçe grafik ne yapıyor bak şurada. Aşağı doğru iniyor, gördün mü? Ta ki eksi dörde kadar. Burada bir dibe vuruyor. Sonra yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Demek ki x değerlerini büyütüp sağa doğru geldiğimde grafik aşağı doğru indiyse azalan bir grafiktir şuraya kadar. Tabi fonksiyonun tamamı artan azalan olmak zorunda değil. Belli bir yere kadar azalandır. Sonra artabilir, tekrar azalabilir. Dalgalanma olabilir yani. Gördüğün gibi eksi dörde kadar azalandır. Peki azalanı şöyle bu renkle yaptım. Artanı da yeşil yapayım. Şimdi eksi dörtten sonra x değerlerini büyütünce grafik şöyle bir kafasını kaldırıyor. Bak artmaya başlıyor, gördün mü? Yükseliyor. X'ler sağa doğru geldikçe grafik yükselmeye başladı. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ben sağa doğru geldikçe yükseliyor. Tepe noktasına ulaştı. Ondan sonra düşüşe geçecek. O zaman eksi dört ve üç aralığında fonksiyon artış oldu. Bak burada bir artış oldu. Sağa doğru yükseldi, yükseldi, zirveye ulaştı. Sonra tekrar düşüş başlıyor. X değerleri üç, dört, beş, altı diye gidince görüntü düşmeye başladı. Bak azalıyor, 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 azalıyor. O zaman aza-, azalan olduğu aralık eksi sonsuzdan eksi dörde kadar azalıyor. Sonra burada artıyor. Tekrar üçten birleşim üçten artı sonsuza kadar tekrar azalmaya devam ediyor. Böyle gider. Arttığı aralıksa eksi dörtten bir artmaya başlıyor üçe kadar. Eksi dört üç aralığında da artış gösteriyor. Böylece fonksiyonun hangi aralıkta artıp hangi aralıkta azaldığını buldum. E peki hocam bazı fonksiyonlar var hiç artmıyor ya da azalmıyor, sürekli sabit. E zaten ona sabit fonksiyon diyoruz, tamam mı? Onda artış azalış olmuyor. Onun türevi de her zaman sıfır oluyor. Şimdi grafiksel yorumundan sonra işin içine türevi katalım. Şunu bir uçuralım. Gel bakalım. Şimdi bana derse ki şu fonksiyonların artan mı azalan mı olduğunu incele. Grafiğini vermemiş. Ne yapacağım? Biraz önce bir şey öğrendim. Türevini alacağım. Fonksiyonun türevi. Nedir bunun türevi? üç. Sıfırdan büyük mü? Büyük. Pozitif değil mi? Bu fonksiyon artandır. Artan de. Güzel. Buna gelelim. Bu fonksiyonun türevini alıyorum. dördün türevi sıfırdır. Bunun türevi eksi iki yapar. Aha da sıfırdan küçük. Gördün mü? Buna ne diyeceğiz? Azalan. Bu ikinci fonksiyon azalandır. Birincisi artan çıktı. Şu sabit fonksiyona gelelim. Türevini al. Nedir bunun türevi? Hocam sabit türevi sıfır. Süper. Türevi sıfır olanların artan ya da azalan olduğunu iddia etmeyeceğiz. Bu sabit fonksiyondur. Hakikaten çıkarsan bak fx beş sabit bir fonksiyondur. Dolayısıyla türevi sıfır olur. Türevi sıfır olanlara ne diyeceğiz? Sabit fonksiyon. Gelelim şunu incelemeye. Hmm. Fx eşittir x kare eksi sekiz x artı bir. Türevini alıyorum.
Bir bakıyorum iki x eksi sekiz çıktı. Aa, buradaki gibi sayı çıkmadı. Direkt bu sıfırdan büyük ya da küçük diyemem. O zaman bu belli bir yere kadar artan, belli bir yerden sonra azalandır büyük ihtimal, tamam mı? Bunu nasıl öğreneceğim? Şöyle yapıyorum. Fonksiyonun türevini arkadaşlar sıfıra eşitleyerek kritik noktayı, kırılma noktasını buluyorum. Burada iki x eksi sekizi sıfıra eşitleyerek, çünkü bunun baştan sıfırdan büyük mü küçük mü olduğunu anlamıyorum, anlayamıyorum değil mi? Sıfıra eşitleyerek iki x'in sekiz, x'in dört olduğunu buldum. Kritik noktam dört. dörtte bir oynaklık var. Fonksiyon yön değiştiriyor, şekil değiştiriyor. Nasıl yani? Bak hemen de tablosunu çiziyorsun. dört noktası için tablo çiziyorum. Fx'in türevi diyorum. Şimdi senin seçeceğin x'ler dörtten büyük olursa beş, altı, yedi, sekiz gibi. Burası ne çıkacak? Pozitif değil mi? Mesela beş olsa iki kere beş on, eksi sekiz iki çıkacak. Pozitif çıkacak. Demek ki dörtten büyük x değerleri için burası pozitif. dörtten küçük değerler için mesela iki koyduğunu düşün. dört eksi sekizden eksi dört yapıyor. dörtten küçük değerler için de negatif çıkıyor burası. O halde fonksiyon fx bak bu bölgede eksi olduğu için azalandır. Bu bölge artı olduğu için artandır. Fonksiyonu incelediğimiz zaman bu fonksiyonun oynaklığı neymiş? dört noktası kırılma noktasıymış. dört x dörtten küçük olursa fonksiyon azalanmış. X dörtten büyük seçilirse fonksiyon artar mı? Artanmış. Yani sen burada fx eşittir x kare eksi sekiz x artı bir var ya. X yerine diyelim dörtten küçük bir değer olan iki ver. bir ver, bu fonksiyon azalan çıkar. dörtten büyük değer olan beş, altı, yedi, sekiz ver, bu fonksiyon artan çıkar. dört noktasında bir değişim yaşar, anladın mı? Biraz önceki fonksiyon hani belli aralıklarda azalan, belli aralıklarda artandı ya. Bu da dörde göre kıyaslandığında dörtten sonra artan, dörtten önce azalandır. Ne yaptım? Türevini sıfıra eşitledim. Kritik noktayı buldum, yazdım. Öncesinde baktım artı oluyor, sonrasında eksi oluyor. Türevi böyle hareket ediyorsa fonksiyon eksi de azalır, artı da artar. Fonksiyon eksi sonsuzdan dörde kadar azalan, dörtten artı sonsuza kadar da artandır diyeceksin. Uçuralım, daha güzel örneklerle devam edelim. Fx eşittir iki x küp eksi üç x kare eksi on iki x artı dört fonksiyonun azalan olduğu aralık nedir? Acaba nedir? Ne yapacağız? Hocam türevini alalım. Peki zaten türevle alakalı bir konu işlediğimiz için kesin türevini alacağız. üç kere iki altı x kare eksi altı x eksi on iki. Sonra ben bunun ilk bakışta pozitif mi negatif mi olduğunu anlayamıyorum. Artan mı azalan mı olduğunu, değil mi? O zaman bu türevi sıfıra eşitleyerek kritik noktaları bulacağım. Kökleri bulacağım. Bunu sıfıra eşitliyorum. He, şimdi bunu çarpanlarına ayıracağım ama dur şu rengi sevmedim ya. Kırmızıyla devam edeyim.
Bunu çarpanlarına ayıracağım ama bak altının katları var. Kolay olsun diye komplesini altıya bölüyorum. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır oldu. Doğru mu? Çarpanlarına ayırmak kolay. Eksi ikiye bir çarp eksi iki topla eksi bir. X eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır. Kökleri bulmak kolay. biri ikidir, biri eksi birdir. Hemen tablosunu çiziyorsun. Eksi bir ve iki. Buralar kritik benim için. Önemli. Buralarda yön değiştirme var. Oynaklık var. Sonra diyorum ki fx'in türevinin işaretlerini buraya yazacağım. Fx fonksiyonunun da değişimini buraya yazacağım. Şimdi şu fonksiyonda x ikiden büyük olursa üç, dört, beş gibi şu pozitif olur, bu da pozitif olur, çarpımları pozitif olur, burada artı. Dolayısıyla bu artı olduğu için otomatikman burada eksi, burada artı oluyor zaten. Bu sıralama aynen gidiyor. O halde fonksiyon burada artı olduğu için eksi sonsuzdan eksi bire kadar artandır. Sonra eksi birden ikiye kadar burada eksi olduğu için azalandır. Sonra burada artı olduğu için artandır. Fonksiyonun azalan olduğu aralığı bul diyordu. Bak burada azalıyor. Yani eksi bir ile iki aralığında bir değer verirsen bu fonksiyona, bu aradaki değerlerde bu fonksiyon azalandır. Sonrasında ve öncesinde artan diyoruz. Bunu da uçuruyoruz. Bir de artanla ilgili örnek yapalım. Zaten aslında ikisi aynı şey. Tabloyu çıkardıktan sonra hangisi artan hangisi azalan otomatikman görüyorsun. Fonksiyon şöyle vermiş. Artan olduğu aralık nedir? Peki hemen türevini alıyorum. Türevini yapıştırayım. dördü başa atayım. dört x küp bölü dört eksi ikiye atıyorum. on sekiz x bölü iki. Zaten ikinin türevi sıfır. Şunu bir düzenleyeyim. Yakışıklı hale getireyim. dörtleri sadeleştir. X küp eksi dokuz x yapar değil mi? ikileri sadeleştirdim. Aa burada x ortak. X ortak parantezini alırsam x kare eksi dokuz çıktı. Şimdi bu fonksiyonun ilk bakışta pozitif negatifliğini anlamadığım için köklerini yani kritik noktasını bulacağım. Dolayısıyla bunu sıfıra eşitleyerek buluyorum. Aha da şurada iki kare farkı var. Gördün mü? X kare eksi dokuz. X'in karesi eksi üçün karesidir. O zaman bu x çarpı x eksi üç çarpı x artı üçtür. Eşittir sıfır. Şimdi bak kökleri bulalım. X ne olabilir? üç olursa burası sıfır olur. X ne olur? Pardon üç demişim, sıfır. X ne olur? Burada üç olursa üç eksi üç sıfır olur. Sonuç sıfır olur. Buradan olur eksi üç artı üç ile sıfır olur. Sonuç sıfır olur. Tablosunu hemen çizerim. Eksi üçü ilk önce yazıyorum. sıfır yazıyorum. Ve üçü yazıyorum. Güzel. Buraya ne yazıyorum? Fx'in türevi. Buraya da fx yazıyorum. Nasıl hareket ettiğini bulacağım. Biraz güzel yazayım. Heh. Şimdi bak arkadaşım. X'ler üçten büyük olursa bura pozitif olur. üçten büyük olduğu için burada pozitif, burada pozitif. Zaten pozitifle başlıyorsun. Sonra negatif, sonra pozitif, sonra negatif. Güzel. Bak bakalım fonksiyon burası eksi olduğu için eksi sonsuzdan eksi üçe kadar azalandır. Sonra burada artı var. Burada artandır. Eksi üç ile sıfır arasında artandır. Sonra sıfır ile üç arasında gördüğün gibi eksi olduğu için burada azalandır. Burada artı olduğu için artandır. İşte bu şekilde buluyoruz tabloyu. Artan olduğu aralık. Artan olduğu yer neresi? Şurası. Eksi üç ile sıfır aralığı.
Birleşim bir de artı üçten sonsuza kadar. İşte bu bölgede fonksiyon artandır diyeceğiz şurada. E dolayısıyla diğerlerinde de azalandır diyoruz, uçuruyoruz. Zor bir yanı yok değil mi? Fonksiyon türevini alacaksın, sıfıra eşitleyeceksin, tablosunu çizeceksin, artı eksilere göre artandır azalandır diyeceksin. Hmm, şöyle bir şey vermiş, bunu okumuyorum şimdi. Fonksiyonunun daima artan olabilmesi için a hangi aralıkta olmadı, olmalıdır? Bak bak bak, daima artan. Hmm, yani ne diyor bana? Fonksiyonun türevini alırsan diyor. Şu üçü başa atıyorum arkadaşlar. üç x kare bölü üçten o üçleri direkt sadeleştirdim. X kare yazıyorum. Uğraşmıyorum onunla. ikiye atıyorum. dört x yaptı. Artı a. Bu fonksiyon artan olabilmesi için mutlaka bunun sıfırdan büyük olması lazım. Doğru mu? Doğru. Güzel. Bunu buldum. Şurada çıkan türev fonksiyonu bir parabol belirtir. İkinci dereceden bir denklem, gördünüz mü? Grafiği bir paraboldür. Peki bu parabolün daima artan olması için diyor. Demek ki bu parabol ekseni, x eksenini kesmeyecek. Çünkü x eksenini keserse eksenin altına da iner. Y'nin negatif değerleri de ortaya çıkar. Biz bunu istemiyoruz. Yani diskriminant sıfırdan küçük olacak. Diskriminant sıfırdan küçük olsa reel kök yoktur. X eksenini kesmez değil mi? Unutmayın, size daima artan olabilmesi ya da daima azalan olabilmesi için derse her zaman diskriminantını sıfırdan küçük yapacaksınız. Şunun diskriminantını bulalım. Biliyorsun diskriminant b kare eksi dört a c'ydi. Şimdi b'si kaç? dört. on altı eksi dört çarpı a'sı bir. C'si de a zaten. Büyüktür sıfır. Öyleyse bu dört a'yı karşıya atıyorum. on altı eşitsizlik aynı durumda. Eksi dört a karşıya artı dört a diye geçti. Her iki tarafı dörde bölüyorum. A dörtten küçük çıkıyor. Vay, dur bakayım. B kare eksi. Aa, ben küçük yapacaksın dedim. Sıfırdan gittim büyük yaptım bak. Aman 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 aman. Az kalsın hata yapıyordum. Evet. Şunu, şunu yön değiştir. Ya salla bunu ya. Tekrar yazıyorum. on altı eksi dört a küçüktür sıfır olacak. Tamam. Şurada hatamı gördün sen de değil mi? Fark ettin. Hoca ne yapıyor böyle dedin. Sıfırdan küçük olacak dedim. Sıfırdan küçük yaptım. Hı, şimdi oldu. Sonra bu dört a'yı karşıya atıyorum. Artı dört a diye geçti. Burası on altı oldu. Her iki tarafı dörde bölüyorum. A dörtten büyük olmalı. A dörtten büyük olduğunda diskriminant negatif olur. Diskriminant negatif olduğunda şu parabolde her zaman pardon şu grafik her zaman artan olur. Tamam. O zaman A'nın çözüm kümesi nedir? Hangi aralıkta olmalıdır? dörtten büyük olduğu için dört ve sonsuz aralığında alabilirsin A'yı diyorum. Bitmiş. Böylece azalan artan fonksiyonu da gördük. Üçüncü derste görüşürüz arkadaşlar.